Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biz misafirlikteyiz. Sabah erken de geldik, erken saatte Sümeyye. Geldik, boş durmayalım dedik arkadaşlar. Asel'in bu sene birinci sınıfı. Onlarda da beslenme var. Beslenmesine şöyle güzel bir poğaçamız var, yumuşacık. Poğaçamızı yapıp Sümeyye buzluğa atacak. Hayırlısı inşallah. Malzemelerimizi burada hazırladık. Şöyle bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı suyumuz. Tabi bunlar ılık arkadaşlar. Şöyle şekerimiz var, 2 yemek kaşığı. Bir pakette mayamız. Bunları bir güzelce karıştıralım. Mayamız aktifleşsin içinde. Bir tane yumurtamız var. Şöyle göstereyim. Yumurtamızın beyazını içine döküyorum. Sarısını üzerine ayıracağım. Hemen bunu ağzını tekrardan kapatacağım kurumasın diye arkadaşlar. Burada da şöyle bir aklıma gelmiyor, unutkanlık var değil mi?
Şey.
Çay bardağından 2 parmak eksik tereyağımız var. Bunu da boşalttım. Şöyle bir daha karıştıralım. Ondan sonra hamurumuzu yumuşak bir şekilde, poğaçalarımızın pamuk gibi olması için hamurumuzun gerçekten çok yumuşak olması lazım. Burada 5 su bardağı unumuz var. Unumuzu ölçtüm ama fazla ya da eksik gider. Onu ona göre ayarlayıp açıklama bölümüne yazarım.
Arabam.
Senin tezgah benimkinden yüksek biliyor musun?
Araba.
Ya evet.
Baksana kolum şeyde kalıyor aslında.
Evet, ben de masada yapıyorum.
<laughs> Vallahi senin tezgah benimkinden yüksek.
Burada güzel yoğrulmuyor.
Aynen. Boyumuz da kısa olduğundan.
Bu. Bu.
Hemen şöyle geri kalan unumu da.
No.
Hepsini atayım mı?
Ha, Sümeyye sen döksene. Yok, hepsini dökme. Yeter.
Araba.
Dur, dur kızım. Ben onu da fazla fazla koydum ki. Tekrardan unla uğraşmam. Kabından al.
Araba.
Koy.
Boyun araba no. Boyun araba.
Bayatlaması şeysi olmuyor. Böyle yumuşak oldu mu hamuru pek güzel oluyor.
Evet.
Araba no. A boyun araba no. Boyun.
Hamurumuz şöyle pek güzel oldu. Bakın arkadaşlar patladı böyle. Üzerinde patlaklar var. Hamurun güzel yoğrulduğu belli oluyor böyle olunca.
Evet.
Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuza şöyle bir bakalım. Oo, çok güzel kabarmış.
Oo, pufidik olmuş hep.
Bu. A.
Hemen şöyle hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuz yumuşak olduğu için elimize azıcık yağ değdirelim. Şöyle altına hamurumuzun az yağlayalım yapışmasın.
Hemen şöyle küçük küçük bezeler halinde alacağım. Çünkü arkadaşlar bunu Asel beslenmesine götüreceği için
Aynen büyük.
Sümeyye geçen biraz büyük yapmış, yiyememiş. Onun için küçük istiyor. Şöyle ben de küçük küçük böldüm. Yuvarladıkça onları ayırırım. Şöyle. Bir de iç kısmını elimle şöyle yağlayayım hafiften. İç kısmına dolgu yapmayacak yani. Siz istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Biz sade. Şöyle önce yumaklarını bir tuttum, sade yapacak. Çünkü Sümeyye giderken içine farklı şeyler koyuyormuş beslenmesinin. Poğaçanın arayı açıp.
Aynen çikolata sürüyoruz ya da peynir koyuyorum ya da şey kaşar peynir falan.
He.
Ya da şey bal sürüyoruz.
Artık neyi severse.
Dolu sevmiyor içinde.
Aynen. Önemli değil ya. O sevdiğini yap.
Diğer peynirleri sevmiyor yani.
Zaten kolay kolay yemiyor aslında bizim Ramazan gibi şeyli biraz.
Hı hı. Bunlar daha da kabaracak, değil mi?
Tabii canım. Ben mahsus küçük yapıyorum ya.
Hı hı.
Güzel olur bu.
Mama.
Bir onu yemiyor. Yanına yine ekstradan bir şeyler daha koyuyor.
Ha. Bak mama.
Büyüklüğü küçüklüğü toparlayarak arkadaşlar eşitlemeye çalışıyorum bezelerimizi. Gelişi güzel kestim çünkü. Hamurlarımızı çok şekil vermeden arkadaşlar yuvarladım. Hemen şöyle içine şey koymayacağımız için peynir çok da açmayalım. Aynen şöyle bu görünümü verelim. İçi dolgun görünümünü.
Aynen ben içine bir şey sürersem ortadan hemen keserim.
Hı. Burada püf noktası dediğim gibi arkadaşlar hamurumuzun çok güzel yumuşak olması.
Kolay olur.
Yumuşacık bir hamur yoğurun. Sonucu çok güzel oluyor. Elinize yapışsa da Gül abla benimki çok yumuşak yapışıyor derseniz de ne yapıyorsunuz? Hafiften bir yağ sürüp, bakın şunu çok hafif yağ sürdüm, hiç yapışmıyor elimize.
Evet.
Hamurumuzun mayasını, yani havasını şeyde aldım ben tepside. Hamur yoğurma kabında. Burada hiç uğraşmadım. Şöyle yuvarlayıverdim. Poğaçalarımızı şöyle küçük küçük hepsini yaptık arkadaşlar. 20 tane çıktı. Hemen şöyle mutfak havlumuzla üzerini kapatıp biraz tepsi mayasının gelmesini bekleyecek. Tepsi mayamızı bir 5 dakika beklettik. Hemen şöyle yumurtamızın sarısını çırpıp poğaçalarımızın üzerine sürelim güzelce. Susam dökeceğim Sümeyye üstüne. Seviyor musun susam?
Yok, aa.
Ha, sade olsun.
Hı hı.
İyi tamam.
Susam da yemiyor.
Hamurumuzun mayasını kaçırmadan yavaş yavaş sürelim.
Aseldir bekle. Geçen Asel Sümeyye büyük yapmış, koymuş yiyememiş. Yarısı geri gelmiş. Diyecektir belki de anneannem küçük küçük yapmış diye.
Der o aynen. Ben söylerim.
Gerçi Asel bunu bile zor yer biliyor musun? Pek
Öğretmeni şey diyormuş, bunu bitirmek zorundasınız falan diyormuş. Ne koyulduysa.
korkusuna yiyor, Allah bilir artık.
Ama he, aynen o onu da yemez de.
<laughs> He.
Her öğretmenim bitecek deyince.
Aynen. Bu artırımlı oluyor.
Hı?
Artırımlı oluyor böyle küçük yaptın mı? Hem de şey oluyor biliyor musun? Böyle misafirin falan geldiğinde tabağa da yakışıyor küçükler.
Hı hı.
Çok iriler sattığımız yok ya nasıl olsa. Bir tane yumurta yetiştiremedik. İkinciyi kırdık. O da şöyle üzerine hepsini tekrardan.
Bak köy yumurtasıyla normal yumurta nasıl değişik belli oluyor.
Evet.
Sarısı bile farklı.
Bir tane koyu yumurtası varmış. Sümeyye onu kırdı. Bak bu biraz daha koyu gibi duruyor değil mi rengi?
Hı hı. Foto şey videoda da belli oluyor.
Ya.
Tabii.
Tekrardan sürdüklerimizin üzerine israf etmeyelim diye hepsini sürdük. Şimdi fırınımız 190 derecede fanlı ayarda pişireceğim. Isındı. Hemen ısıttığımız fırınımıza gönderelim.
Hı? Evet.
Şöyle poğaçamızın bir tanesini alalım. Arkadaşlar biz ne yapmışık poğaça pişirmeye koyunca hepsi birbirine yapışmış gördüğünüz gibi. Ben ayarını soğuk ayara almışım. <laughs>
Aynen annem bilememiş.
Ondan sonra biz poğaça pişti mi diye bakmaya geldik. Poğaça olduğu gibi biraz da içinden kabarmış.
Duruyor.
Beklediği için şöyle. Ondan sonra ama sonradan açtık. Bakın pek güzel oldu. Yumuşacık. Hemen bir tanesini şöyle bölelim. İçi boş tabii ki söylediğimiz gibi arkadaşlar. Bakın. Sünger gibi yumuşacık. Hamurumuzun yumuşak olmasından bu kaynaklanıyor. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.